Diyarbakır'da ölen sekiz yaşındaki Narin'e tüm Türkiye ağlarken ailesinin güle oynaya cezaevi ziyareti yapması dikkat çekti. Tutuklu bulunan Enes Güran'ın babası ile abisi Baran ile telefonda konuştuğu anlar paylaşıldı. Bu konuşmaları sosyal medyayı salladı. Baran Nevzat ailesi için bakın ne söyledi. Videoyu izlediğinizde şok olacaksınız. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tutuklu sanıklardan Enes Güran'ın T tipi yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumunda ailesiyle sık sık görüştüğü ortaya çıktı. Enes'in daha çok ağabeyi Baran Güran ile görüşmeleri bulunurken babası, halası ve amcalarıyla da görüştüğü görüntüler Sözcü T V'de yayınlandı. Ailenin bu görüşmeler sırasında gülüp eğlenmesi ise dikkat çekti. Enes Güran, babası Arif Güran ile tek kişilik görüş kabininde görüştü. Babasına avukat bana diyor ki, senin burada ne işin var, diyen Enes Güran'a babası Arif Güran, bir olta alın balık tutun kendinize yanıtını verdi. İkilinin bu görüşme sırasında kahkahalar atılması ise dikkatlerden kaçmadı. Yine yayınlanan başka bir görüntüde ise bu defa Enes Güran ağabeyi Baran ile görüşüyor. Bu görüşmede hüngür hüngür ağlayan Enes, ağabeyine suçsuz yere hapis yattığını belirterek dört duvar arasındayım. Abi dayanamıyorum burada. Sizi çok özledim. Bana iftira atmış herkes. Boşu boşuna buradayım. Allah'ın izniyle başımız dik, alnımız açık diyor. Kardeşinin ağlamasına dayanamayan abi Baran Güran ise diğerlerini de arıyoruz, hepsi gülüyor sen ağlıyorsun diyor. on üç tane avukat tuttuklarını da belirten Baran Güran, seni çıkaracağım, benim sana güvenim sonsuzdur. Sen o gün evdeydin diye şüphelisin. Tutuklu değilsin. Ne yapalım, gidip Nevzat'ın ailesini komple öldürelim mi? Onu mu istiyorsun? Sabırlı ol, suçunuz yok çıkacaksınız. Biz eminiz suçunuz yok. Namazını kıl, duanı et. Elimden bir şey gelmiyor. Gelse o cezaevini yıkarım, sizi oradan çıkarırım. Bak annemiz bile haftada bir kez arıyor. Sen sürekli arıyorsun, bize ağlıyorsun. Az kaldı. Bildiğin ne varsa açık açık söyle ama ağlama. Bak bu ağlayan Enes değildir ona göre. Şimdi konuşayım, avukatla gelsin senin yanına. Sizin tutuklanmanız sosyal medya baskısıydı. Zaten altı aydan fazla sizi tutamazlar. Bir ay gitti zaten. Kaldı beş ay ifadelerini kullanıyor. Görüşmenin devamında ise Enes Güran ağlamaya devam ederek ağabeyine abi vallahi boşuna geliyorlar. Evdeki halıları gelip almışlar öyle mi? Bu kameralar için bir şey diyorlar mı? Nevzat'ın yanında iki kişi daha var diyorlar. Yüzleri belli mi? Sorusunu soruyor.
Baba Arif Güran bu andan itibaren tekrar görüntüye girerek oğlunu teselli ediyor ve alsınlar oğlum. Sabret dik dur, kendini diri tut. Sabrın sonu selamettir. Bu kötü günler geçecek. Allah büyüktür oğlum. Ne ne zorluk çekerseniz çekin gözünüzün önüne, Narin'i getirin. Devlet ne yapıyorsa bizim için yapıyor. Görüntüler TÜBİTAK'a gitmiş bakalım diyor. Bu sırada görüntüye halalardan biri giriyor ve Enes'e sen erkeksin, üzülme. Çıktığın zaman bari anlatacak bir maceran olacak. Halan kurban olsun sana diyor. Aile yine gülüşmeye devam ediyor.